Kıymetli öğrencilerim, değerli arkadaşlarım. Bugün 19. dersimizle arkadaşlar tüm üçgenleri bitirmiş oluyoruz. Açı kenar bağıntısının konu anlatımını yapmıştım. Şimdi uygulama sorularıyla açı kenarı bir daha tekrar edip ondan sonra açı kenarda herhangi bir sıkıntı bırakmıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz. İlk sorumuzda ABC çeşit kenar bir üçgendir diyor. Bir kenar uzunluğu diğer iki kenarın toplamından küçük, farkının mutlak değerinden büyük olmalıdır. 9'dan 6'yı çıkarsam kaç kalıyor arkadaşlar? 3 mü kalıyor? 3'ten büyük, 9'da 6'yı toplarsam kaç yapıyor? 15'ten küçük olmalıdır. Bana diyor ki x kaç farklı tam sayı değer alabilir? 4'ü alır, 5'i alır, 6'yı alır, 7'yi alır, 8'i alır, 9'u alır, 10'u alır, 11'i alır, 12'yi alır. Tabi böyle tek tek saymanızı istemiyorum. Ben göresiniz diye yaptım bunu. Şimdi burada bak 6 ile 9'u alırsa ikizkenar üçgen olur. Bunları alamaz, tamam mı? Hani 15'ten 3'ü çıkar, 12 bir daha çıkar, 11 tane değer alır. Ama bu 11 değer içerisinde 2 değer de alamaz. Kaç değer alır? 9 tane değer alır. İstersen say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane değer alır arkadaşlar. Şimdi kıymetli öğrencilerimiz önce yukarıdan bakıyoruz efendim. Yukarıdan bakarsak x 12 ile 8'in toplamı olan 20'den küçük olmalı. 12 ile 8'in farkı olan 4'ten büyük olmalı. Daha sonra aşağıdan bakıyoruz. X diyoruz. 10 ile 7'nin farkı olan 17'den küçük olmalı. 10 ile 7'nin farkı olan 3'ten büyük olmalı. Küçüğün büyüğünü alıyoruz. Büyüğün de küçüğünü alıyoruz. X kaç farklı tam sayı değer alır? 17'den 4'ü çıkar, 13 bir daha çıkar. 12 tane tam sayı değeri alır arkadaşlar. Tamam. Sorular bu kadar basit arkadaşlar. Ne demiştik bu soruda? Bu soruda demiştik ki orta taban kullanılır. Orta taban kullanılır. Orta taban çektim. Orta taban tabanın yarısıdır. 5 oldu, 7 oldu, 7 oldu. Bir üçgende bir kenar uzunluğu diğer iki kenarın toplamından küçük olmalı. Farkının mutlak değerinden büyük olmalı. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır kıymetli öğrenciler? 9 tane farklı tam sayı değeri ne yapabilir? Alabilir arkadaşlar. Neyi kullandık? Orta taban kullandık. Tamam mı? Orta taban kullandık. Evet, bu da güzel bir soru. Şimdi bak. Bir üçgende 2 tane 90 olamaz. Bir tane 90 olur. Buradan bir dik atarsam burası ne oldu? 9, 90 oldu. 8, 8 oldu değil mi? Bak şu taramış olduğum üçgene dikkat kesil. Bu taramış olduğum üçgende şurası 14 değil mi? X kesinlikle 14'ten büyük olmalıdır. X kesinlikle 14'ten büyük olmalıdır. Alacağı en küçük tam sayı değeri nedir arkadaşlar? 15'tir. Bir üçgende çünkü 90'ın karşısı verilen sayılar içerisinde büyük olandır. O yüzden buna lütfen dikkat edin. Arkadaşlar açımız 90 derece olmuş olsaydı x'imiz 8, 15, 17'den 17 olurdu. Ama burada açı 90'dan küçük olduğu için x de 17'den küçük olacaktır. Peki x neyden büyük olacaktır? 15 ile 8'in farkı olan 7'den büyük olacaktır. O zaman 9 tane farklı tam sayı değeri ne yapabilir? Alabilir. 17'den 7 çıkar 10. Aralıklar dahil olmadığı için bir daha çıkar. 9 tane tam sayı değeri alabilir arkadaşlar. Evet, aynısı mantık. Mesela bu ikizkenar üçgen kıymetli öğrencilerim. İkizkenar üçgen olduğu için burası dar açı, burası dar açı mı? Dar açı. Şurası geniş açı mı? Geniş açı. Bak, açı 90 olmuş olsaydı x 5, 12, 13'ten 13 olurdu. Açı 90'dan büyük olduğu için x de 13'ten büyük olmak zorunda. X neymiş? 13'ten büyükmüş. X neyden küçük olur? 5 ile 12'nin toplamı olan 17'den küçük olur. Alacağı tam sayı değerleri 14, 15, 16'dır. 3 farklı tam sayı değeri alır arkadaşlar. Zor mu gençler? Farkındaysanız soruların hepsi birbiriyle neredeyse aynı. Birbirine benzer, pekiştirecek şekilde aklınızda hiç soru işareti kalmayacak şekilde hazırlanmış gibi. Bak 11 diyoruz. Bir kenar uzunluğu diğer iki kenarın toplamından küçük olmalı. Yani 3x artı 8'den küçük olmalı. 2x artı 7'den x artı 1'i çıkartırsam x artı 6'dan da büyük olmalı. Ayrı ayrı değerlendir. 6'yı diğer tarafa atarsam x ne olur? 5'ten küçük olur. Peki efendim. Hemen şuraya bakalım. Kıymetli öğrencilerim, hemen şuraya bakalım. 8'i bu tarafa atarsam x neyden büyük oluyor? 3 küçüktür 3x. X de 1'den büyük oluyor. O zaman x'in alacağı değerler 2'yi alır, 3'ü alır, 4'ü alır. Toplarsanız ne yapar arkadaşlar? 9 mu yapar? Toplamı 9 yapar. Gördüğünüz gibi zor mu? Kesinlikle hayır hocam. Diyoruz ki sevgili öğrencilerim, diyoruz ki AB, ABC ve BCD üçgen vermiş. Yukarıdaki şekilde BC'nin değeri santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre BC'nin değeri santimetre cinsinden tam, bak şu önemli. Şu çok önemli ha. Santimetre cinsinden BC'nin değeri santimetre cinsinden tam sayı olması çok önemli bir ifade. Yani ben buraya A yazdığımda A ne olması lazım? 13'ten küçük. Neyden büyük olması lazım? 3'ten büyük olması lazım. Ben bunun en büyük tam sayı değerini istiyorsam A'ya en büyük tam sayı değerini vermeliyim. O zaman A'ya 12 vermeliyim. Normalde 12,9, 12,7 verebilirsin tam sayı olmazsa. Ama A'ya mecbur 12'yi vereceksin. A'ya 12'yi verirsek x diyoruz. X 12 ile 3'ün toplamı olan 15'ten küçük olmalı. 15'ten küçük olmalı. 12'den 3'ü çıkartırsam 9'dan da büyük olmalı. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri ne oldu? 14 oldu. Bak burada BC'nin tam sayı olması bizim için çok önemli bir ifade gençler, tamam mı? Çok hızlı konuştuğumun farkındayım. Bu dar açı, bu dar açı. O zaman kesinlikle burası geniş açıdır. Burası geniş açıdır. Normal şartlarda x 7 ile 4'ün toplamı olan 11'den küçük olmalı. 7 ile 4'ün farkı olan 3'ten büyük olmalı.
Ama burada bu geniş açı olduğu için x'in karesi büyüktür. 7'nin karesi artı 4'ün karesi. 49 buradan geldi. Efendim 16 da buradan geldi. 1 ver 50 65 olsun hadi. X'in karesi. X ne oldu? Kök 65'ten büyük oldu. O zaman x yerine yaz. 11'den küçük ama kök 65'ten büyük yaz. Alacağı değerler 9 ve 10'dur. Alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? 2 farklı tam sayı değeri vardır. 64 kök 64 8 olduğu için 8 alamaz. Kök 65'ten büyük olmalı. Evet, üçgenleri bitiriyoruz gençler. Üçgenler bittikten sonra dörtgenlere saldıracağız. Evet arkadaşlarım, en uzun kenar hangisidir? Burası bir üçgende bir tane 90 vardır. 90'ın karşısı en uzun kenardır. Ama buradan baktığımda burası üçgenin iç açılarından 65 derece. Burası ortanca kenardır. Burada çelişki var. Bak burada AC'de çelişki var. Çelişki olmaması için ne yapıyoruz? Okları takip ediyoruz. O zaman okları takip edersek en uzun kenar ne oldu? En uzun kenar AB kenarı oldu. Çelişki olmayacak, tamam mı? Hemen altındaki soruya geliyoruz. X'in çözüm aralığını soruyor. Önce yukarıdan yapıyoruz. Diyoruz ki x diyoruz. 9 ile 6'nın toplamı olan 15'ten küçük olmalı. 9'dan 6 çıkarsam 3'ten büyük olmalı. Daha sonra aşağıdan yapıyoruz. X diyoruz arkadaşlar. 5 ile 4'ü toplarsam 9'dan küçük olmalı. 5'ten 4'ü çıkartırsam 1'den büyük olmalı. Küçüğün büyüğünü alıyoruz. 3'ü alıyoruz. Büyüğün de küçüğünü alıyoruz. Yani 9'u alıyoruz. O zaman x'in çözüm aralığı ne olmuştur değerli gençler? 3 ile 9 aralığında olmuştur sevgili arkadaşlarım. Kıymetli öğrencilerim. Evet, bu soruda yine orta taban sorusu. Az önce buradan atmıştım. Şimdi buradan atıyorum. Hani iki taraftan da atılabilirliği göstermek için. Orta taban atarsam 3 oldu, 3 oldu, 6 oldu. Bak şurada bir kenar uzunluğu diğer iki kenarın toplamından küçük olmalı. 6 ile 3'ün toplamı 6 ile 3'ün farkından büyük olmalı. Alacağı tam sayı değerleri 4, 5, 6, 7 ve 8'i alır. Yani 5 farklı tam sayı değeri alır arkadaşlar. Tamam mı? Çözdüğümüz soruların hepsi hemen hemen neredeyse benzer sorular. Lütfen dikkat edin. Dikkatli yapın ve soruların bu şekilde ağzına tükürebilirsiniz. X diyorsun mesela. 9 ile 6'yı topluyorsun, 15'ten küçük olmalı. 9'dan 6'yı çıkartıyorsun, 3'ten büyük olmalı değil mi? Daha sonra aşağı geliyorsun. X diyorsun. 12 ile 4'ü topluyorsun, 16'dan küçük olmalı. 12 ile 4'ü çıkartıyorsun, 8'den büyük olmalı. Arkadaşlar 8'den büyük olmalı. Büyüğün küçüğünden de küçük olmalı. Yani 15'ten de küçük olmalı. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? 9'dur arkadaşlar. Alacağı en küçük tam sayı değeri 9'dur. Tamam. Alacağı en küçük tam sayı değeri 9'dur gençler. Evet, geldik bu soruya.
Şimdi bu sorudan çözdüm ben aslında. Evet çözdüm yani bu sorunun aynısından çözdüm. Bak burası 45 derece olmuş olsaydı, açımız 45 derece olmuş olsaydı x'imiz ne olurdu? Buradan bir 90 atıyorum. Buranın 45 olduğunu kabul ediyorum. 90'ın karşısı 4 kök 2 ise 45'in karşısı 4, 45'in karşısı 4. Buraya 3 geldi. 3, 4, 5'ten burası 5 oldu. X'imiz ne olurdu? 5 olurdu. Açının büyüklüğü ile kenarın büyüklüğü doğru orantılı olduğu için eğer açı 45 dereceden büyükse x de 5'ten büyük olmalıdır. O zaman x'in alacağı en küçük tam sayı değeri 6 olur arkadaşlar. En küçük tam sayı değeri 6 olur. En küçük tam sayı değeri. Evet kıymetli öğrencilerim. Üçgenlerin sonuna geldik arkadaşlar. Üçgenleri bitirdik. Üçgenler bitti arkadaşlar. Üçgenler bitti. Bu konuyla bitti yani. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Dörtgenlere saldırıyoruz. Ama dörtgenlere saldırmadan önce elinizde hangi kaynak varsa o kaynaktan ilgili konuyla alakalı lütfen soruları çözün. Ve ondan sonra da branş denemesine yönelelim. Branş denemesi bize net arttırır arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.